Karan Bey'in süslemeleri hazırlanıyor. Kadir Karan'ın. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Kesinlikle bir tanesi eksik.
Eksik mi?
Yok yok değil.
Baran baş köşedesin bakarım. Önce burasını halledecektik, anladın mı çocuklar gelmeden? Bunlar neye çıkmış?
Yamyamlardan.
Seni çekmem yani Leyla, korkma. Çekmem çekmem.
İstiyor. Bitik halimi çekebilirsin.
<laughs> Dayısı da bitti vallahi. Şu an 4 torun 4'ü de burada, 3 4'ü de burada. Şöyle biraz süsledik. Daha burasını yerleştireceğiz ama çocuklarla çok zor. Ne masa bırakırlar ne bir şey bak. Bu oynasana.
Göreyim bakayım.
Yunus hep karıştırmakla meşgul. Bırak onları anneanne. Ay yorulduk. Bir tanesi de uyuyor. Onu da göstereyim.
Açma, rahatsız etme çocuğu.
Etmem. Ağlayanlar, varanlar. Benim oğlumun doğum günü bugün. Ah koca oğlum benim. Böyle hazırladık.
Yani hani oğlumu
Geçti mi ya? Tamam ya. Ay babanın.
Dur dur üfleyeceksiniz anneannem. Karan gelsin.
Ne oldu sana?
Tamam mı aşkım?
İyi ki doğdun Karan. İyi ki doğdun Kadir Karan. Kadir Karan.
Ah oynar aşkım. Ah bir tanem oynar vallahi. Ah.
Tamam videoyu kapat.
Vlogumuzun devamını çekiyorum arkadaşlar. Akşam doğum gününü kutladık. Şimdi şöyle bir yemek yapayım. Bu 2 günlük gibi bir vlog olacak. Bugün uyudum öğlene kadar. Yorulmuşum. Şimdi şöyle biraz tereyağı attım. Biraz sıvı yağ, şu soğanları bir kavurayım. Yemeğimizi yapalım önce. Şuraya da brükselleri koydum. Haşlansınlar, onlardan salata yapacağım arkadaşlar. Yoğurtlu sarımsaklı. Sen niye düştün? Biraz az çekmişim doğum gününde. Neyse. Şimdi ben salçayı alayım. Bugün sularımız da yok. Allah'tan 3 bidon doldurmuştum. Makineye attım bulaşıkları. Şurada bir tavam var. Burada akıttım. Şimdi ben bir salçamı alayım. Bayağı eğlendik <laughs> akşam ama onları çekemedim. Bizim paşamızın doğum gününde soğanlarım kavruldu. Biraz salçasını koyalım. Yemeğimizi yapalım. Tabii ki gene dışarı çıkacağım. Az bir karnabaharım vardı. Bir avuç doğradım içine. 2 patates. Şimdi ondan şöyle bir yemek yapayım. Seviyoruz karnabahar yemeğini. Sonra da sular gelince de pilav yaparım. Giderken pirincimi ıslarım. Ay, suyumuz da kaynadı. Şöyle karnabaharları atayım. Yarısı yere, yarısı göğe. Bunlar kavrulmaz arkadaşlar. Şöyle hemen suyunu dökeyim. Karıştırayım. Şimdi onlar kaynasın yavaş yavaş. Seslerim bile gitmiş. Tuzunu atalım.
Soğana koyuyordum aslında da. Neyse. Bugün de böyle. Soğanla kavrulurken iyi oluyor. Arkadaşlar ben yemeğimi yaptım. Şöyle oturdum, biraz dinleniyorum. Çok yukarı kaldırırsam da yarım çıkıyorum artık. Ben bu işi çözeceğim <laughs> inşallah. Şimdi salonumu topladım. Bugün yine süpürge yok. Olsun, gene şimdi dükkana gitmem lazım. Biraz gene Karan'la ilgilenmem lazım arkadaşlar. Ay. Neyse, yemeğimizi hallettik. Sorun yok. Şu sularımız yok zaten, 5'te gelecekmiş de. Neyse şimdi ben hazırlandım. Üstüme bir kabanımı giyeceğim. Şöyle şimdi ben şu salonumu topladım. Işık. Işık. Yemeğimi yaptım. Paspasımı düzelteyim. Hava da çok karanlık bugün. Bayağı bir karanlık. Tabii burada bulaşıklarım arkadaşlar kaldı. Onları elde yıkamam lazım olanlar. Suyum az. Şimdi onlarla artık gelince hallederim. Şöyle ben şimdi Brüksellerimi böyle koydum. Gelince onları bir yoğurtlarım. Suyu da aktı. Yemeğim hazır. Gelince bir pilav yapacağım. Havada bugün bir yağar bir yağmaz. Serin gibi. Benim şarjıyı da buraya çekmişler. Onu da şeye koydum ben, şarja koydum arkadaşlar. Şimdi giderken çıkarırım. Ay soğuk dışarısı ya. Çocuklar da top oynuyorlar. Üşüdüm ya. Dünden üşüdüm herhalde ben. Camım açık kalacak. Ay. Ben de bugün bir tuhaf vücutum ya. Şu bari şu ışığı yakayım. Ben şöyle bir giyineyim gene. Burada çamaşırlarım var. Onlar çamaşırlarımı gelince atacağım makineye. Gene giyin. Gene düş yollara. Hay Allah sağlık versin de yapalım. Çöpümü atacağım daha ben şimdi. Çöpümü de alayım arkadaşlar. Seslerim bir tuhaf oldu benim bugün. Neden acaba? Şöyle. İlk önce anahtarı cebe. Şimdi çöpümü alayım.
Çöp al, çöp al. Çöpsüz dışarı çıkılmaz. Şöyle çöpümü aldım. Arkadaşlar, aldım çöpümü, gidiyorum. Önce şimdi ben şöyle bir koyayım. Ayakkabılarımı çıkarmam lazım. Ayakkabılarımı da alayım. Onları da çıkardım. Ah, şeyi kapayalım. Televizyonu kapayalım arkadaşlar. Ay. Ay inşallah hasta olmam. Bir tuhafım. Şu şeyi de çıkarayım. Fişi de çıkarayım. Ondan sonra şarjının fişini çekelim <laughs> arkadaşlar. Beraber yapalım. Şeyimi doldurayım. Şöyle şu fişimi de çekeyim. Heh. Bu da olmuştur. Ay. Şimdi çantamı takayım. Çantamı koluma. Herkes yoluna. Bunu da takmak. Ay. Nereden kanatmışım elimi? Ah, kollar da geri gitse, bir gitse, saçım da tamam. Ay arkadaşlar, buradan <laughs> konuşayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Şöyle yapayım.